İyi misin?
Her sabah uyandığımda onu biraz daha fazla özlüyorum Siraç. Canım yanıyor. Geçmeyeceğinden o kadar korkuyorum ki. İçime bir acı oturdu ki anlatamam. Burnumda annemin kokusu. Bazen nefes alamıyorum.
Kendini böyle yıpratma artık. Bundan sonra yanında hep ben varım. Beni de üzüyorsun böyle. Tamam?
Kızım, ölünün ardından çok ağlanmaz derler. Bak, onu da üzersin. Huzursuz olur. Hepimizin gideceği yer orası. Allah yerinde rahat ettirsin. Dua et. Sen de rahatlarsın, o da.
Ediyorum dede.
Siraç. Efendim Kürşat.
Nazım abiyi gördüm İdris'in arabasında. Ne olduğunu anlamadım. Ben peşlerine takılana kadar basıp gittiler. Ne yapalım?
Allah Allah. Dur ben bir Nazım Baba'yı arayayım. Bekle.
Eyvallah.
Efendim?
Nazım Baba neredesin?
Oğlum biraz işlerim var. Merak etme, geleceğim birazdan.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, bir sorun yok. Kapatıyorum şimdi, görüşürüz. Beni niye getirdin?
Şu kağıdın altını imzala. Bu da seninle son görüşmemiz olsun.
Ya imzalamazsam?
Efendim abi.
Minik kuş yanında mı Hakan?
Evet abi, seni dinliyorum. Mina, şurada kağıt kalem var. Rica etsem çıkar mısın? Bir adres söyleyeceğim, not alır mısın?
Torpidoda mı?
Evet evet, torpido.
Tamam söylesen.
Evet abi.
Sümbül Sokak on iki bölü üç.
Sümbül Sokak on iki üç.
Sümbül Sokak on iki üç. Sen?
Semte gerek yok, biliyorum ben oraları. Tamam abicim, not aldık biz. Ben hallediyorum, sen merak etme.
Aferin koçum. Göreyim seni.
Eyvallah abi. Adresi bulunca ararım ben seni.
Minik kuşa dikkat et. Benden telefon bekle.
Eyvallah.
Kızının ne kadar güzel sesi var değil mi Nazım? Hayat dolu, cıvıl cıvıl. Allah uzun ömürler versin.
Ulan şimdi senin...
Nazım!
Bırak lan! Bırak!
Akıllı ol. Hakkın neyse veriyorum. Hatta o kahvenin ederinden fazlasını veriyorum. Beni zorlama Nazım. Bak, kızının kaderi ikimizin parmaklarının ucunda. Sen ya bu kağıdı imzalayacaksın ya da ben bu telefonun tuşlarına basacağım. Seç. Ara diyorsun yani. Benden günah gitti.
Tamam.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Yok, kötü bir şey yok. Kahvede birkaç işim var, gidip onları halledeyim.
Tamam. Ben de geleyim mi seninle?
Sen dinlen. Hem bakarsın yapacak bir şeyler çıkar. <laughs> Yardım edersin ha.
Peki.